Dün gece ne kadar güzeldi alem Göklerin çanlı mehtabı vardı Sevdanın topraktan taştığı bu dem Günahı aşkında sevabı vardı Dağlar birbirine yaslanıyordu Kuşlar çiçeklere sesleniyordu Tabiat gizlice süsleniyordu Eşyada vuslatın serabı vardı Gönümü göklere açmak istedim. Dağları bağrımda koçmak istedim. Mehtabı doyası içmek istedim. Doğrunda sevginin şarabı vardı. Onu duydum öten kuşun sesinde. Onu gördüm göğün mor çehresinde. Eczai hilkatin her zerresinde. Mecnun'un devlaya. Hitabı vardı. Kainat aşk ile gelmişti de. Böbür şiir okuyordu Gonca Gül. Rüzgarın hıçkıran sesinde bile sevdanın nabiyi rebabı vardı. Bitmeyen yolların oldum yoldaşı. Dinlediğim uzaktan munis bir kuş. Benimle konuştu ayın on beşi. Sandım ki bana. Vardı Gözlerim esrarı Hüsn ile şaşkın Dolaştığım pür sükun Bir huzur Göz Gönümde ezeli Layemut aşkın Husuf kabul etmez mehtabı vardı Gönümde güneşler Ve aylar battı Yıldızlar derdime yeni dert kattı Rüzgarlar otlara beni anlattı her şeyin neşveyi, şebabı vardı. Dün gece tabiat nasıl vakurdu? Allah'ın da nabzı aşk ile vurdu. Yollarda bir garip dolaştı durdu. Elinde sevdanın